Sana da tanıdık geliyor mu?
Neden bahsediyorsun anlamadım.
Sorun ne?
Kıskancım diye söylüyorum.
Neden ayrıldınız mesela?
Zamana bırakalım diye hani düşündüğümden acele etmiyorum ama.
Yıllar sonra bir oğlu daha olduğunu öğrenen benim.
Albora yıkılıyor.
İhanet dediğin dostun işidir. Düşmanın değil. İhanet etti zaman gösterecek amca.
Arkadaşlar, Uzak Şehrin bu bölümünü beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz, beğeni butonuna basıp, düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Boran'ın Cihan'a bıraktığı flash belleği izleyen Alya, Boran'ın alyansını da Boran'la beraber toprağa gömdü. Alya artık Cihan'ın alyansını ve Cihan'ın Alya'ya sevgililer günü için aldığı çok derin anlamı olan hediyeyi takacak ve hiç çıkarmayacak. Alya'nın bu hareketi Cihan'ı çok duygulandırır. Cihan da Alya da artık birbirlerine aşık olmuşlar ve bu aşkı gizlemeyi, saklamayı beceremiyorlar artık. Cihan ve Alya'dan bir kucaklaşma ya da bir öpücük zamanı gelmedi mi arkadaşlar? Senarist bu güzel sahneleri daha bize ne zaman gösterecek bilinmez ama, Alya'nın bornozlu sahnesi çok hoşuma gitti. O an utanmaları bile çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Sırf bu güzel utanma sahnesi için bile sizlerden kalp emojisi yağmuru bekliyorum. Onlar birbirlerine aşık, biz de onlara diyorsanız yapacağınız tüm beğeniler Cihan ve Alya'ya gitsin. Lütfen beğeni yapmayı unutmayalım. Galiba bu kucaklaşma ve ilk öpücük için biraz daha bekleyeceğiz. Çünkü Cihan ve Alya sık sık kıskançlık krizlerine girecekler. Bir müddet, yapılacak bir şey yok, seven kıskanır. Doktor Uğur'un varlığı Cihan'ı bayağı rahatsız edecek. Mine ile Cihan ilişkisini öğrenen Alya ise artık eskisi gibi Cihan'ı rahat bırakmayacak. Bazı geceler Mine'nin evine giden Cihan için o defter kapandı artık. Hem Cihan artık gitmek istemeyecek, hem de Cihan Alya'nın deli tarafını bildiği için o cesareti bulamaz. Ama Doktor Uğur'un ve Mine'nin varlıkları bile onları rahatsız edecek. Cihan ile Alya sık sık küsüp barışacaklar. Gelelim Nare'ye. Ecmel'i ihbar edip yakalanmasına sebep olan Nare, her ne kadar Alya'ya göre en doğrusunu yaptıysa da, bence çok büyük bir hata yaptı. Ecmel ile Şahin bir anlaşma yapmış, Şahin babası Ecmel'i hastaneden kaçıracak, Ecmel de Zerin'i Sedat'a vermeyecekti, ama Ecmel yakalandı, anlaşma bitti. Kaya bu anlaşmayı ve Nare'nin ihbarını öğrenecek, Kaya Zerin'in Sedat'la evlenmek istemesinden Nare'yi sorumlu tutacak, Zerin Sedat'la evlenmek istediğini söylüyor, fakat bu evlilik olmayacak. Şahin ne kadar amca çocuklarına kızgın olsa da, Kaya'yı sevdiği için Zerin'in Sedat'la evlenmesine gönlü razı değil. Demir ise, Şahin'i Alboraların başına getirmek için hamle üstüne hamle yapıyor. Aslında Şahin bu yeteneği kendisinde bulmuyor, ama Nare'nin bu ihbarı yüzünden kabul ediyor. Şahin, biraz daha Demir'in gazına gelip, Demir'le beraber bölgenin bazı güçlü aşiret reislerini ikna etmeyi başardılar.
Ama güçleri Cihan'ı indirmeye yetmeyecek, bunu Şahin de Demir de çok iyi biliyor, zaten Şahin bir inat için, Demir de ortalığı karıştırmak için, böyle bir işe girişiyor, başaramayacaklar. Analiz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, teşekkürler.